Selam A T K severler. Evet, ben A T K ve bugün Super Conqueror videosu ile sizlerle birlikteyim. Fakat yakında Gravity Force geliyor ve Gravity Force'u tabii ki kullanacağız. Mouse videoları falan da çekeceğim ben tabii ki. Uzun zamandır Gravity bekliyordum. Aha. Şu arkadaşla birazdan patlatalım ben. O bayağı yardım istemişti benden. Ee, şimdi gelelim ona öncelikle. Şunları silelim. Bunun videosunu yaptık. Şimdi Super Conqueror'u size bir anlatmam gerekiyor öncelikle. Çünkü bu bir Super Conqueror tanıtım videosu. Yeni tanıtım diye bir oynatma listesi oluşturdum. Oradan bakabilirsiniz. Tanklarla ilgili tüyolar veriyorum. Ve bu serinin ilk bölümleri arkadaşlar. Bu yüzden seriyi bir öncelikle tanıtalım. Seride arkadaşlar ilk dakikalarında sürekli tankları anlatacağım. Son iki dakikalarında zaman kalırsa maçı anlatacağım. Şimdi Super Conqueror'un zırh bakımından çok fazla eksiği var. Yani ön üst tarafından A P C R mermi yiyor bazı tanklardan. Bazılarından yemiyor genelde. Yani ön üstten A P vuran var mı bilmiyorum. Yoktur herhalde ya. Bu arada video başlamadan önce bir e, beş altı kere hapşurma kombosu yaptım. Yani tam açtım şeyi hapşuracak gibi oldum. Hadi bir kere hapşururum video sıkıntı olmaz dedim. Bir açtım videoyu sekiz dokuz kere beş altı kere böyle bir combo yapınca şey oldu, böyle sesim de birazcık gitti, birazcık burunda da sıkıntı oldu ama umarım çok sıkıntı olmaz size. Neyse, Super Conqueror'un zırhında sıkıntılar var dedik. Ön üstü bazı durumlarda yiyor. Onun dışında taret yanaklarından da yiyor arkadaşlar. A P mermi değil ama A P C R mermi yiyorsunuz ve bu çok sıkıntı. Yani güven vermeyecek. Hiçbir tarafı size güven vermeyecek. Tarette yediği yerler var. Gövde zaten A P C R yiyor. O yüzden hiçbir zaman çok güvenci, e, al, güvenli bir şekilde oynamayın Super Conqueror'u. E, yok ben taret gösteririm falan demeyin. Olmayacak çünkü. İlla bir yerinizden yiyeceksiniz eğer adam düzgün nişan aldıysa. Ha, sektirdiği durumlar oluyor mu? Oluyor tabii ki. Bu duruma bir itirazım yok. Ama yani o kadar da güvenli oynamayın dedim. Yani demek istemeye çalışıyorum. Çok zırhınıza güven vermeyin. Onun dışında D P M'iniz güzel, iki bin sekiz yüzdü sanırım. Özellikle ben sürgü aldım. Deliş bakımından adam delmeyi biliyorum. O yüzden sıkıntı yok. Yani E yüzün taretten deliyor şu durumda. Denen az tank var. Bayağı güçlendirdiler E yüzün taretini. O yüzden sıkıntı yok. Ben burada gun block yapmaya çalışıyorum. Hadi. Evet, başardım.
Ve bay bay E yüz. O C C selam. Arkada da Carro varmış. Her neyse, şimdi tanktan biraz daha bahsedelim. Top güzel arkadaşlar, topunda D P M var. Eğilim on derece eğiliyor. Yani e, bot A T K. Neyse. Top eğiliyor. Topta D P M de var. Alfa birazcık yok ama alfa sıkıntı etmez size. Yani D P M varsa alfaya da gerek yoktur. Ama tankın nişanı çok güzel değil. Yani nişanı tam ortaya atmaz. Yakın dövüşlerde hiç sıkıntı etmez. Büyümüyor çok fazla. Fakat uzakta çok fazla küçülmüyor da. Yani ne büyük ne küçük kalıyor o yüzden. Ve öyle kaldığı durumlarda da sıkıntılar oluyor. Saçma sapan yerlere ateş ediyor tank. Mantıklı bir topu yok. Ama tank iyi. Tankın hakkını vermek gerekiyor. Yani topu güzel. Zırhı bazı durumlarda kullanılabilir ama zırhı konusunda şunu söyleyeceğim. Şu boşluklu zırh abi. Yani ne bileyim, diyelim ki otuz can falan kaldınız. Canınız az diye H E mermiye çektiler, atacaklar. Sekiyor. Ben F V'den bin iki yüz sektirdim böyle. Bir maçta altı K mı ne sektirmiştim yani, öyle bir maç ki efsaneydi o anlar ya. O yüzden abi bu durumlarda eğer adamlar size H yapmaya çalışıyorsa bol bol sektireceksiniz. Özellikle taretten. Ve uzak mesafe ise. Yani bunları diyeceğim tank hakkında. Hareketlilik konusunda normal bir ağır tank. Hareketli değil, yavaş. Yani tank çok kötü değil. Tankın fanları var. Nefret edenleri var. Bu arada hasar çok güzel. Hasar, hasar efsane. Şöyle gidelim bakalım. Jagdtiger'ı yakalarız bence. Hadi. Üst yere geçiyorlar da bence yakalardık onu ya. Olumsuz. Don't. Don't capture the base diyecektim de adamlar. <laughs> O bakıştan tüm her şey anlaşılıyor abi ya. Abi hasar rekorumu kıracaktım. altı bin ha beş bin iki yüz, dört bin sekiz yüz doğru. Attığım blind e, vardı bir tane blind shot, o tutmuş demek ki. Abi beş nokta iki K çok güzel hasar bu arada.
Ve bir de böyle bir... Aa, bu maçı hatırladım. Bu maç o maçta var ya. Anlatayım maçı. O maç değildir çünkü. O maçı bilgisayardan yaptım diye hatırlıyorum. Şu an mobildeyim. Aa, Darkness. Darkness bu arada kanala abone. Yorumlarda e, görüyorum onu bazen. Onunla beraber oynarken gelmiş. Güzel. Bir de o da Super Conqueror istiyordu hesabına. Super Conqueror istediğin tankın videosunda çıktı ne? Ne güzel. Şimdi burada birazcık şey yapmışız orada, bloklamışız ama. O gördüğünüz gibi taretin boşluklu zırh kısmında etki ediyor. İş yapıyor ama tankın işte o boşluklu zırhın olmadığı kısımlarını A P C R yiyor. A B chat vuruyormuş. Ya buradaki V K doksan sahnesi, sahnesi geldi aklıma. Rhinoceronte'ye vurmaya çalışıyordum. V K doksan gameplay videosunda var arkadaşlar o. Ah be, Gamma Magnet'ten bu arada A P C R yiyor X M altmış altı F. Bu öğrenildiği an zaten X M çöküşe geçti o tank. Oo, nasıl vurdu lan? Peki. Mouse'a bir atış. A P C R geçeydim. Hadi. Güzel. üç yüz on altı çekti. Olsun. Uf. üç bin sektirmedeyiz şu an. Bu biraz bal şimdi. Kabul etmem gerekirse bu harbiden baldı. Mouse basıyor. Ben de arkadan geleceğim şimdi mouse'dan. Ha, burada Darkness'tan telefon konuşmasındaydık. Sen o mouse'u al aşağıdan, gerisi bende falan diyordu burada. Ben de burada mouse'u alacağım falan diyordum. Mouse arkadaşlar bayağı şey oynuyor. Bot gibi oynuyordu. E gerçi bu durumda ne yapabilirsin ki? Mouse'a da hak vermek gerekiyor yani abi. Bu durumda adam ne yapsın? Oyunun en yavaş tankısın. Bir tane ağır tank yanına geçmiş. Delecek o seni. Ne yapabilirsin ki? Ya bu adamın botluğu işte. Ama mağdur arkadaş.
Evet, iki bin sekiz yüz seksen sekiz hasardayız. O I S sekiz selam dostum. Uf, güzel geldi. üç bin iki yüz hasar. O I S sekizi alacaklar zaten. X M'den Jagdpanzer E yüze doğru gitmişim. O, o tarafta Sheridan yetişemeyecek gibi. Hatta I S sekizi de çekemediler. Bu bize güzel, güzel bir hasar avantajı verir. Evet, üç bin altı yüz hasar. Hop bir derem. Uf, üç bin sekiz yüz doksan yedi hasar. Tamam, dört bin iki yüz hasar. H E mermiye geçtim. H E mermi de deliyordu galiba ha. beş yüz otuz beş, dört bin yedi yüz hasar. Cepte güzel hasar, en güzel maçtı. Bu da beş bin iki yüz gibi iyiydi. Söylediğim gibi arkadaşlar, tank karşınızdaki rakip oyunu oynamayı çok bilmiyorsa tank çok iyi. Yani tanka güven verebilirsiniz. O da iki bin altı yüz vurmuş. Tank sağlamdır. Tonajını bilmiyorum ama RAM kabiliyeti çok yok sanırım bu tankın. Öyle. Tank hoşuma gidiyor yani benim. Çok kişi seviyor da. O zaman görüşürüz. Ha bir de videoyu like atmayı unutmayın. Kanala abone olursanız da beni çok mutlu etmiş olursunuz. Görüşürüz.